Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl canlı yayın çekilir onu göstereceğim. Şimdi Play Store'a giriyoruz. Bakın buraya SGT Her Studio yazıyoruz. En başta çıkıyor gördüğünüz gibi. Onu indiriyorsunuz arkadaşlar. Sonra üstüne tıklıyoruz. Sonra live diyoruz. Şimdi başlat diyoruz. Bakın. Sonra tekrar live diyoruz. Sonra reklam çıkıyor.
Daha daha Coca-Cola Türkiye markalı içeceklerden çıkan kodlarla internetten içeceğe bir sürü hediye kazanmanı sağlayan bir platform.
Biraz bekliyoruz.
Bu hediyeleri kazanmak için tek yapman gereken açma halkasındaki veya kapak altındaki kodu daha daha'ya girmek. Daha daha.
Evet, şimdi bakın şuradan çıkalım. Evet, şimdi bakın. Böyle bir şey çıkıyor. Ben title yazan yere başlığınızı koyuyoruz. Explanation da neydi? Explanation da açıklama işte. Buradan YouTube'u işaretliyoruz ve start deyince zaten başlıyor. Bunu iptal etmek için şu şeye basıyoruz. Remove menu var. Ona basınca zaten bitiyor canlı yayınımız. Arkadaşlar dediğim gibi saat 20.00'da canlı yayın olacak. Arkadaşlar bu arada canlı yayın yaptığınızda bakın şöyle bir şey çıkıyor, göstereyim. Yüklensin. Bakın böyle bir şey çıkıyor. Bunu düzeltemiyorsunuz. Şurada da Get Her Studio yazıyor. Sonra canlı yayın 2 yazıyor. Böyle yani. Bu benim eski canlı yayınım. Yani az önce yaptığım canlı yayınım. Gördüğünüz gibi. Şu anda girmiyor. Neden girmiyor? Çünkü canlı yayın bitti. Evet, şöyle yaptığımızda sonra şöyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Kanalımızı diyoruz. Ve gördüğünüz gibi benim canlı yayınım burada. Üstüne tıklıyoruz. Arkadaşlar canlı yayındayım gördüğünüz gibi. Ama aslında değilim. Gördüğünüz gibi burada bizim internet kesiliyor. <laughs> Evet. Şuradan en baştan başlarsak hiçbir şey olmuyor. Evet arkadaşlar, 9 abone olmuş. Yani açıklama kısmı da böyle oluyor. Canlı yayın 12 dakika önce başladı falan diyor. Ama arkadaşlar açıklama kısmında abone ol falan yazmıyor. O yüzden orayı boş bırakabilirsiniz ama boş bırakınca hiçbir şey olmuyor. Boş bırakınca yani start diyemiyorsunuz. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.